Nasıl mücadele etmeliyiz peki?
Yanlış mücadele ediyoruz bir kere, onu söyleyelim. Çünkü obezitenin iki temel nedeni var. Birincisi hareketsizlik, ikincisi yanlış beslenme. E, çocukluk çağlarındaki problem esas olarak yanlış beslenme, yaşlılık çağlarındaki esas problem veya yetişkinlik çağlarında da beslenme kadar hareketsizlik meselesi. Çocuklarda hareketsizlik pek sorun değil. Ama aslında orada da çocuklarda da sorun olmaya başladı. Çünkü bu sıkışık eğitim takvimleri, yanlış eğitim takvimleriyle o çocuklardaki, okullardaki spor saatlerini, jimnastik derslerini kaldırdık. Okul bahçelerini otoparklara kiraya verdik. Aile birliğine vesaireye para girsin diye. Çok büyük yanlışlarımız var. Yani bir gün çok uzun konuşmak lazım. İnşallah ileride öyle bir fırsat bulursak öyle bir programda konuşuruz. Ancak obezite ile ilgili mesele için eğer Sağlık Bakanlığı ciddi bir mücadele yapmak istiyorsa bir Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla, gençliğini bir tarafa koyalım, her yaşta Spor Bakanlığı desek daha iyi olur aslında. Her yaşta Spor Bakanlığı'yla birlikte bir aktivite, bir motivasyon protokolü oluşturması lazım. Yani bunun ülke çapında bir aktivite artışını nasıl sağlayabiliriz? Vatandaşımızı nasıl daha sağlıklı bir hayat için daha çok aktiviteye yöneltebiliriz diye bakıp bunun bir de obezite ile ilgili kısmında bilgilendirmeler yapması lazım. Onun için de size, bana bu, top, bu programdaki benzer programları yapan uzmanlara başvurmaları lazım. E diğer taraftan beslenme konusundaki inatçı yanlışlarımızı düzeltmemiz lazım. Pek çok ülke artık e, beslenme konusundaki hataların tekrarlanması önleyici tedbirler alıyor. E, bu tedbirler arasında reklam yasakları da var. Yani eğer siz şekerli bir içeceği, gazlı bir içeceği gençlere daha çok satmak için mutluluk içeceği olarak tavsiye ederseniz, neşelenme içeceği olarak tavsiye ederseniz, eğer içi yağ dolu, tuz dolu, un dolu, nişasta dolu bir obezite tableti gibi adeta vereceğiniz cipsleri, atıştırmalıkları çocuklara neşeli ortamlarda hoplarken, zıplarken filan gibi bir takım yanılgılarla vermeye çalışırsanız çocuklar buna kanar, gençler buna kanar. Bu tip reklamların yasaklanması lazım. Hele hele reklamlarda küçük çocukların, gençlerin o, o oyuncu olarak kullanılmasını da yasaklamanız lazım. Daha pek çok şey söyleyebiliriz. O da ayrı bir konu. Esas bugün vermemiz gereken mesaj şu. Artık obezite deyimini de kullanmayacağımız günler gelmiş durumda. Yani bizim başlangıçta obeziteye diyabezite diye bir isim koyduk. Diyabete yol açtığı için. Artık ondan da vazgeçiyor. Çünkü obezite sadece diyabete, sadece şeker hastalığına yol açmıyor. Obezite aynı zamanda bir hipertansiyon, bir kanser, bir bağışıklık bozukluğu, bir damar sertliği, bir felç, bir kalp krizi nedeni. Onun için adipozite ile bağlantılı kronik hastalıklar diye bir başlık açmamız lazım. Adipoz doku, yağ dokusunun Latince adı. Adipozite de adipoz dokunun çoğalması, salgın haline gelmesi, hastalığa dönüşecek düzeye varması adı anlamına geliyor. Dolayısıyla ben de bundan sonraki yazılarımda, programlarımda obezite deyimi yerine adipozite deyimini kullanmayı yeğleyeceğim ve bunun yaygınlaşmasına gayret göstereceğim. Bir de şöyle bir yanlışın içine artık girmememiz gerekiyor adipoziteden dolayı. Bir kişiye obez mi değil mi diye baktığımız zaman biz yakın zamana kadar beden kitle indeksini kullandık. iki binli yılların başlarında ben ilk N T V'de programları yapıyorken bizi izleyenlere beden kitle indeksi nasıl hesaplanır onu anlatıyordum. Yani, yani kilonu yukarıya yaz, kesirin üstüne, altına da boyunu metre cinsinden yaz, karesini al. Yani seksen kilosun, boyun bir altmış, seksen bölü bir nokta altının karesini al, sekseni bir nokta altının karesine böl. Bulduğunuz rakam her neyse kilonuz ve boyunuz, eğer yirmi beşin altındaysa sağlıklı bir kilo düzeyindesiniz diyorduk o kişiye. Eğer bulduğunuz rakam yirmi beş yirmi dokuz aralığındaysa siz fazla kilolu birisiniz, dikkat edin diyorduk. yirmi dokuza yaklaştıkça da aman daha çok dikkat edin. yirmi dokuzu geçip otuza adım attığınız anda obezsiniz diyorduk. Bu otuzun üstündeki rakamlar beden kitle indeksinde kırka kadar obezite, kırkın üstünde ise klinik obez, morbid obez, hastalık obezitesi. Yani sen yakında hayatın, ömrün kısalacak ve ani ve önemli sağlık sorunlarıyla karşılaşacaksın diyerek o kişileri neredeyse hastaneye yatırmaya, ikna etmeye çalışıyorduk. Ancak gelişmeler gösterdi ki bu sıralama pek doğru değil. Beden kitle indeksi pek güvenilir bir yaklaşım değil. E çünkü bir doksan boyunuz varsa göbeğinizdeki on kiloluk yağ bile toplam ağırlığınız ve boyunuz oranladığınız zaman beden kitle indeksinizi yirmi beşte gösterebiliyor. Ya da bir yetmiş boyunuz varsa, bir altmış boyunuz varsa ama yağ değil de kas topuysanız ve çok ağırsanız siz kas topu bir halterci olmanıza rağmen obez olabiliyordunuz. Allah rahmet eylesin, sağlığında Naim Süleymanoğlu'yla biz karşılaştığımız zaman o da dedi ki bana sizin ölçülere göre ben obez çıkıyorum hocam, o nasıl şey? Burada beden kitle indeksi meselesi yanıltıcı. Ve bu nedenle pek çok gizli obezi, saklı obezi, sinsi obezi kişiyi atlıyoruz. Yani upuzun boyu var ama göbeğinde bir buçuk iki kilo, üç kilo fazla yağ var birikmiş. O iç yağ maalesef obez bir kişi, yüz kişi, yüz kiloluk bir kişide bile olmayacak kadar problem çıkarabiliyor. Bu nedenle bel kalça oranını, bel çevresi ölçümlerini esas almak ve meseleyi obeziteden daha çok adipoziteye doğru taşımak mecburiyetimiz var. Bundan sonra obezite demeyeceğiz. Mümkün olduğu kadar bu programda da adipozite deyimini benimsetmeye çalışacağız. Yağınız varsa sizin zor. Vücut yağsız olur mu hocam? Olmaz. Eklemlerinizin yağ ihtiyacı var. Vücudunuzun ısısını korumak için yağ ihtiyacı var. Elastikiyetini korumak için, e, e, direncini korumak için basmaya, hoplamaya, zıplamaya yağ ihtiyacı var. Ama o yağın oranı ve sınırı var. yüzde on ikinin altı tehlike, yüzde yirmi beşin üstü tehlike. Tekrarlıyorum. yüzde on ikinin altı tehlike, yüzde yirmi beşin üstü tehlike. yüzde yirmi beşin üstündeki yağ oranını neyle ölçeceğiz? Herkesin evinde yağ kas oranını ölçen cihazlar mı olacak? Olmayacak. Çok pahalı cihazlar. Gerek de yok.
Hı hı.
Ama bel kalça oranını ölçerek, bel çevresini ölçerek de bunu anlayabiliriz. Hiçbir yaşta hiçbir kimsenin bel çevresi yetişkin birisi için kadınlarda seksen beşi, erkeklerde doksan beşi geçmeyecek.
Evet.
Daha da önemlisi bel çevresinin kalça çevresine oranı kadınlarda mutlaka sıfır nokta sekizin altında, erkeklerde mutlaka birin altında olacak. Kadınlarda sıfır nokta dokuzu zorlamayacak, erkeklerde bir nokta biri zorlamayacak. Yani altmış doksan, pardon doksan altmış doksan ölçüsü klasik o süper bedenli kadın ölçüsü aslında bakın altmış kalça çevresi, doksan beş çevresi oranladığınız zaman altıyı dokuza bölerseniz neredeyse sıfır altı sıfır beş falan çıkıyor.
Ne kadar önemli. Evet. O oranı yakalamak biraz zor tabii ama.
Çok zor.
<laughs> Evet.
Yani burada mesele şu. E, karnınızın içinde biriken, karaciğerinizde biriken, pankreasınızın içinde veya çevresinde biriken, kalbinizin, böbreğinizin çevresinde ve içinde biriken her yağ ömrünüzü kısaltan bir törpüdür. Bunu bilmeniz lazım.
Evet.